Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz. Bugün arkadaşlar iki kişiyiz yine. Bir yeşillik salatası yapayım dedim, canım istedi. Bir de şu baget vardı, bagetleri bir kızartacağım. Farklı bir kızartma olacak bu arkadaşlar. Şöyle biraz Rümeysa karabiberle kimyonu birbirine karıştırmış. Zaten ikisini de aynı kullanıyor diye ikisini birbirine karıştırmış. Şuradan biraz tuz atacağım. Şöyle az bir şey. Az bir şey şöyle yaprak biberi. Biraz daha hardal sosu arkadaşlar. Soya sosu değil, hardal sosu. Bir parça da hardal sosu koydum arkadaşlar. Şöyle iyice bir karıştırıyorum. Sıcak. Bir aşırı kaynattım şöyle. Hem sasını alsın hem de derisini çıkarttım. Derisini yemiyor zaten. Şöyle bir karıştırdık. Yağımızı ocağa koyalım arkadaşlar. Şöyle. Böyle olduğu zaman hiç şey yapmıyor. Yağ falan çekmiyor. Öbür türlü çiğ olduğu zaman o yağ çekiyor. Şuradan da salatamı yapacağım. Bir yandan da yeşillik salatası. Bagetleri haşladıktan sonra derilerini çıkarttım. Onları da ayırdım kediler için. Biraz şey vardı ama galeta unu vardı ama neredeyse kalmayık herhalde. Artık öyle kızartacağız sade.
Malzemelerimi falan hemen hazırladım bir yandan. Markete gittim geldim. Aşurelik malzeme aldım. BİM'e gittim. BİM'de biri var biri yok. Her şeyi aldım. Beriye geldim. Kasanın oraya. Baktım dövme, yani yarma, sizin dilinizle söyleyeyim. Baktım yok. Orada bizim bir tanıdığım kızı çalışıyor. Ona sordum. Abla dedi vallahi dedi satıştan kaldırdılar zaten dedi. Bir de dedi burada satılmıyor diyerek dedi başka mağazaya götürdüler dedi. Onun için oradan alamadan geldim. Her şeyi aldım. Onu alamadım sadece. O şey kuş üzümüne baktım. Kuş üzümü de yok. Gerçi diğer markete gittim. Başka bir market var az ileride. Ona gittim. Orada dövme var ama oranın da şeyleri kuru erzak yeri bomboş olmuş. Hiçbir şey kalmamış. Aşurelik şeyden dolayı diyor. Bir şey kalmadı diyor. Orada da kuş üzümü bulamadım. Velhasıl öyle geri geldik. Dövmeyi aldım sadece oradan da işte. Zaten evde malzemelerim var. Çekirdeksiz üzümüm var. Kayısım var. Ramazanlıktan kaldı, dolapta öyle duruyordu. Bir şey olmuyor zaten. O şeyi hoşaf yapıyorum diye biraz fazla aldıydım. Yağımız ısınırken bir yandan da salatamızı yapalım. Yeşillik salatası benim en çok sevdiğim şey. Bayılırım yeşillik salatasına. Şöyle şu ufaklar var ya. BİM'e gittim. BİM'in içi ana baba günü. Okul malzemesi gelmiş. Herkes tezgahta o onu yiteliyor, o onu yiteliyor. Ben hiç unuttum okul malzemesinin gelip gelmeyeceğini. Aklıma bile gelmedi. Bir girdim ki kalabalık. Ya diyor ki ne ben ısındım, çat çat ediyor bak. Bu marul salatası arkadaşlar kışın da mesela kaldığı zaman biz yeriz. Hiç sorun yok. Bakın derilerini böyle çıkarttım.
Deriler var. Bunlar derilerini çıkarttım. Bitmiş.
Nerede?
Haşlanıp tabakta.
Çok bağırıyorlar ya.
Kim bağırıyor?
Çoktan mı?
İyi işimiz anca.
Çok çok çok. Açıyor mu?
Evet. Aa, şurada parçalar da var. Ondan koydum. Şunlar yandan, ha, soğanlar da var. O bir yandan kızarsın. Bunlar da normalde yeşillik almıyorum da. Bunlar da dün aldıydım, öyle bir canım istedi. Ben belki yeşillik salatası yaparım diye. Demek ki kısmette varmış. Ocağı da yeni sildiydim.
Karalahana kaldı arkadaşlar. Yemeyenin yiyesi gelir buna. Hakkınızı helal edin bu arada. Böyle kızarsın arkadaşlar bunlar. O kızarırken ben de karalahanayı falan doğrayayım. Soframızı serelim. Şöyle tavuklarımı göstereyim arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar ya telefona sıçramış. Arkadaşlar bagetleri kızarttım. Böyle bu şekilde salatamızı da yaptım. Tabii ki bizim süs biberimiz olmazsa olmazımız.
Eline sağlık.
Böyle bir şey.
Neyimiz eksik?
Ne eksik?
Baba.
Ekmek.
Sofram bir numarası eksik.
Su mu?
<laughs> Olmaz olmaz damacanamız eksik.
<laughs> Su. He, bugün ayran yapmadım arkadaşlar. Eşim o gün limonata almıştı. Dedi limonatayı çek dedi. Bir şey olmaz dedi. Değişiklik olsun diye limonatayı içeceğiz. Bagetler böyle oldu arkadaşlar. Hardal sosuyla daha bir güzel oluyor gerçekten. Sizlere de tavsiye ederim. Ben bunu BİM'den almıştım. Şimdi satıştan kaldırmışlar yine. Maşallah BİM'de biri var biri yok zaten. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.